2012'den beri buradayım. İlk çocuğum ki işitme engelli. Onun eğitimi güzel gidiyor. Çok güzel konuşuyor. İkinci çocuğum da işitme engelli. Onun eğitimini de burada devam ettiriyoruz. Mutlaka çocuklarınıza eğitim aldırmalısınız.
Benim çocuğum diğerlerinden çok daha farklı. Çünkü benim çocuğum beyin sapı ameliyatı. Ama yine de diğer çocuklarla aynı düzeyde çünkü eğitim alıyoruz. Ve bundan çok çok memnunuz. Binlerce kez şükür olsun ki bu durumdayız.
Bu sabah buraya eğitime gelmek için 5 yaşındaki oğlumla birlikte iki tane otobüs kaçırdım. Ama yine de pes etmedim. Yine de buraya geldim. Şu an oğlum eğitimde.
Çocuklarımız cihazlandıktan sonra okul öncesi eğitim mutlaka aldırın. Evlerde tutmayın.
Ne yapıyorsun? Bak burada kim var?
Ay, çok güzel.